Doğru at evet. Tiki boş ver, içeri doğru at.
Atıyorum.
Buraya hayır, oraya değil, oraya değil, oraya değil, şuraya. Şuraya.
Deneyeceğiz diyorum.
Ah- Ahmet abi.
Yok kanka.
Ahmet abi bırak, ananı sikerim seni.
Ya orospu çocuğun anasını sikeyim ben, tamam mı? O kim? O Bilyas kim orospu çocuğu?
Yüce birine crit diyor. Dur dur, itemler alıp kaçacağım.
Ben de öyle yaptım.
Çek.
Dur dur, herkese crit diyorum. Orospu çocuğu bana bırak.
Lan çeksene.
Kanka V S değil, arındırdım, birinden arındırdım. Birinden arındırdım.
Yine arındı.
<laughs> Ah, biri patladı.
<laughs>
Darla annesini darla helal lan. Sekiyoruz sekiyoruz. İki ünlem.
Dön oradan.
Bakın yerim.
Yanlış şeye bastım.
Sekiz geçince bana bak.
Ha burada.
Bak.
Dur bekle, ekrana
Orada tutuyorum. Arka, arkasına atlıyorsunuz.
Orada öldür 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 öldür. İçine gir kanki, mal mısın? Kanka adam seni kesecek o adayken. Mal ne mal adamsın ya.